Marmaris'i yeniden hafızalarında canlandırmış oluyoruz. Şimdi Marmaris'e doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Aşağı yukarı bir 600 metre, 700 metre sonra Marmaris'in tam merkezinde olacağız. Akşam şu saatler, hemen size saati de söyleyeyim arkadaşlar. Saat şu an itibariyle 8. Trafiğin 5 ile 8 arası en yoğun olduğu dönemlerdeyiz. Şimdi bu sürelerde otellerde girişler, otellerden çıkışlar havaalanına, turizm işletmecilerinin işletmelerine geçtiği, malzeme taşıdığı veya eksiklerinin tamamlandığı sürece denk geliyor arkadaşlar. Evet, Marmaris'e doğru şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Tabii önümüzde büyük bir trafik mevcut. Trafiği alaşağı etmek için şöyle kontrollü şekilde bakacağız. Karşılıklı iki bölgede dolu. Sollama şansımız yok arkadaşlar bu trafikte. Gördüğünüz üzere sürekli araçlar geliyor. Evet, önümüzde takılı bir araba. Ne önümüzü görebiliyoruz ne başka bir şey. Şöyle bir yandan bakalım bari. Bu araba da buraya girmez inşallah. İnşallah da girmedi ve girmedi de güzel oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz da şöyle bir yine Marmaris merkezi bir gezelim. Sağına soluna bakmadan motora binmiş, motora gidiyor ya. Abi sağına soluna bak, aynaya bak. Sinyal yak. Ulan bunları kim sallıyor bu piyasaya?
Gördünüz mü? Turistteki saygı. Bak bir de şu yolun ortasında yürüyenlere bak. Abim yolun ortasında ne yapıyorsunuz ya? Yaya yolu yok mu bu memlekette ya? Abi bunları kim yetiştirdi bu insanlar ya? Atatürkçü eğitimciler. Şu gördüğünüz tablodan memnun musunuz? Yetiştirdiğiniz toplumdan memnun musunuz arkadaşlar? Turistler yaya yolundan karşıdan karşıya geçmeye korkarken, endişelenirken bizim Türk vatandaşlarımız yaya yolu, yaya yolu olmamış fark etmiyor. Atlıyor arabaların altına. Yani bir sağına bak, bir soluna bak. Olmadı bir dön bak. Yok. Bizimkiler çıkıyor yolun ortasına. Nasıl bir ruh hali, nasıl bir denge?